Selam. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanala bomba gibi bir video ile geldim. Öncelikle ortaokul arkadaşım Zeynep'e bu videoyu çekmeme olanak sağladığı için ve bana yardım ettiği için çok teşekkür ediyorum. Bütün hesaplarını şurada bulabilirsiniz. Bir şey sormak isterseniz hem bana şu hesaptan hem de buradaki hesaplardan ona ya da YouTube yorumlarına sorularınızı yazabilirsiniz. Ayrıca kendisinin sesi mükemmel ve sürekli şarkı söylüyor. Yine az önce gösterdiğim hesaplardan da o mutlaka girip ne söylediğine ve çıkardığı coverlara bakmanızı öneririm. Gerçekten melek gibi bir sesi var. Tekrardan ona çok teşekkür ediyorum ve bugün size Kadıköy Anadolu Lisesi'ni tanıtacak olan bu videoya geçiş yapıyorum.
Selam, ben Deren'in 4 yıllık ortaokul sınıf arkadaşı ve Kadıköy Anadolu Lisesi 9. sınıf öğrencisi Zeynep Çetin. Bugün size okulumdan, puanından, dersinden, işte derslerinden, ortamından falan bahsedeceğim. Ve eğer bu videoyu izledikten sonra hala aklınıza takılan falan bir şeyler olursa bana Instagram'dan işte veya bu YouTube videosunun yorumlarından her şekilde ulaşabilirsiniz. Sorularınıza cevap vermeye çalışacağım.
Bize Kadıköy Anadolu Lisesi'nin taban puanını söyleyebilir misin?
Şöyle, okulun taban puanı tüm okullarda olduğu gibi sürekli değişiyor. İşte benim girdiğim sene sanırım 460'larda mı 70'lerde mi bir şeydi. Ben 471 veya 472 küsürle girdim. Ama daha önemli olan şey sizin yüzdeliğiniz. Öncelikle %1'in kesinlikle altında olmanız lazım Kadıköy Anadolu'ya girebilmeniz için. Ben %0.54 ile girdim. Oradan hesaplayabilirsiniz. Hani en çok 0.8 gibi düşünüyorum. Yine %1'in altında bir yüzdelikle girilebileceğini düşünüyorum.
Peki okulun özel bir okul mu yoksa bir devlet lisesi mi?
Kadıköy Anadolu Lisesi bir Anadolu Lisesi ve devlet okulu. O yüzden okumak için para vermiyorsunuz.
Okulunuzdaki kitap, forma gibi maliyetler çok fazla mı yoksa her zaman bir devlet okulunda olduğu gibi mi?
Ekonominin halini hepimiz az buçuk biliyoruzdur. Benim girdiğim sene bu formalar, kitaplar falan hepsi haliyle daha ucuzlu. Bu sene ne kadar çıktı, ne kadar oldu bilmiyorum da yine alınabilir bir fiyat olması lazım. Çok pahalıysa da zaten Okullar Birliği'nin yardımcı oluyor olması lazım. O yüzden hani oradan bir endişeniz olmasın. Mutlaka bir yerden yardım bulunur. En kötü Mezunlar Derneği'ne gidilir, yine aldırılır size.
Şimdi bize biraz okulun binasından bahseder misin? Bildiğim kadarıyla okulunuzda bir inşaat var ve ben yeteri kadar amfi, fen laboratuvarı gibi öğrencilerin kendilerini test edebileceği ve aynı zamanda sınıflar gibi öğrencilerin sürekli içinde bulunacağı alanların yeterli olup olmadığını çok merak ediyorum.
Okul projesine gelecek olursa bizim okulumuzun binası, yani asıl kampüsü depreme dayanıklı olmaması sebebiyle yıkıldı. Ve şu an yeni üniversite kampüsü adına bir kampüs yapılıyor bize. İnşaat sürecindeyiz şu an.
O yüzden de biz şu an İKL'nin binasını kullanıyoruz. Bir de Halil Türkan Ortaokulu'nun binasını kullanıyoruz. Yani okul biraz ikiye bölündü gibi düşünebilirsiniz. Ama sizin geldiğiniz sene sanırım bizim yeni kısmın, bizim yeni kampüsün bir kısmı bitmiş olacak. Oraya gönderecekler 2-3 dönemi. Ama hangi dönemler olduğunu şu an bilmiyorum. En son hazırlık 11-12 denmişti. Ama hani 9'ları katabilirler, araya onları katabilirler. O yüzden ondan çok emin değilim ama yine de kötü bir binada okumayacaksınız asla. Kötü kaynakları olan binada da okumayacaksınız. Hani biz şu an Halil Türkkan'ın çok büyük bir şey yok mesela. Çok büyük bir alan yok mesela ama bu bizi tören yapmaktan falan alıkoymuyor. Biz de İKL'nin binasını kullanıyoruz bu tür olaylar için. O yüzden işte binadır, auditoriumdur, o konuda hiçbir eksiğiniz olmayacak.
Peki KADIKÖY Anadolu Lisesi özel bir müfredat mı işliyor? Haftada kaç saat ders görüyorsunuz? İngilizce, Almanca, Fransızca herhangi bir yabancı diliniz var mı?
Şimdi KADIKÖY Anadolu bir Anadolu Lisesi olması nedeniyle MEB'e bağlı. O yüzden biz MEB müfredatını işliyoruz. MEB'in tüm Türkçe dersleri bizde mevcut. Onları da MEB müfredatına göre işliyoruz. Onun dışında ama İngilizce ve Almanca derslerimiz var. İngilizce derslerimiz 3'e ayrılıyor 9. sınıfta. Hazırlıkta sanırım bir native vardı, bir de main course vardı ve hazırlıkta aşırı İngilizceye yönelik bir eğitimimiz var. Bu üç ders, IELTS dersi, İngilizce edebiyat dersi, bir de native dersi. Almanca'da da A1'den başlatıyorlar sizi ve her sene şöyle hazırlıkta A1-1, 9. A1-2, 10'da A2-1 falan öyle devam ediyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi tüm derslerimiz Türkçe, dil derslerimiz dışında.
Okulunuz kaç sene?
Şimdi KADIKÖY Anadolu Lisesi şimdiye kadar büyük ihtimal anladığınız üzere 5 senelik bir okul. Bir sene hazırlık ve 4 sene normal lise hayatınız var. Şöyle hazırlığı isterseniz atlayabiliyorsunuz. Sanırım Türkçe, edebiyat ve İngilizce sınavlarına girip bunları vermiş olmanız gerekiyor. Ama ben hiç atlamak istemedim çünkü hani benim girdiğim senede 2007'ler ve 2006'lar mantıken aynı sene girmişti. Dedim o trafikten kurtulayım en azından. Çok bir işe yaradı mı yaramadı ama şimdi üniversite stresine daha sonradan gireceğim arkadaşlarımdan. Daha uzun bir lise hayatım olacak aynı zamanda. O yüzden hazırlığı kesinlikle tavsiye ediyorum. Atlamayın. Yani çok gerekiyorsa atlayın. Ama okulumuz genelde 5 sene.
Öğrencilerimin çoğunun yurt dışında okumak istediğini bildiğim için bu soruyu özellikle merak ediyorum. Yabancı dil eğitiminiz ne kadar iyi ve nasıl basamaklarda ilerleniyor?
Şimdi KADIKÖY Anadolu Lisesi hazırlıktan itibaren sizi öyle bir dil eğitimiyle hazırlıyor ki çok uzun saatler <laughs> boyunca İngilizce görüyorsunuz. O yüzden İngilizce'de hani A1 ile girmiş olsanız bile okula sizi bir A1 A2 sınıfına koyuyorlar. Ondan sonra oradan yavaş yavaş yükselerek B1 ile hazırlıktan mezun oluyorsunuz. Mutlaka B1 ile mezun oluyorsunuz. Ondan sonra 9. sınıftan da B1'den IELTS eğitimiyle başlıyorsunuz. IELTS eğitimiyle zaten hayatınıza devam ediyorsunuz çünkü. Şimdi Almanca'ya gelecek olursak Almanca'ya da sizi A1 1'den başlatıyorlar. Almanca'da sanırım A2 sınıfı yok. Varsa da ben bilmiyorum çünkü ben direkt Almanca'ya Kadıköy Anadolu'da başladım. Ondan sonra her sene işte bir sene A1 1, öbür sene A1 2. Bunun dışında da A2 kursları var ama okulun.
Hafta sonu kursları. Onlara da katılım sağladım. Geçen sene gerçekten çok işe yarayan kurslar. Bu kurslar ve bu dersler sayesinde ben direkt Almanca öğrenmeye karar verdim. Hani kendi başıma da bir efor sarf ederek. O yüzden demem o ki yabancı dilimiz var. Yabancı dil öğrenmek istiyorsanız Kadıköy Anadolu'ya gelebilirsiniz. Hani Amerikan'a gideceğim, Alman'a gideceğim demenize gerek yok. Kadıköy Anadolu'ya gelebilirsiniz.
Hepimiz KADIKÖY Anadolu Lisesi'nin oldukça iyi bir lise olduğunu biliyoruz. Türkiye lise sıralamalarında da oldukça üst bir seviyede. Peki bu başarıyı aynı şekilde üniversite sınavında da devam ettirebiliyor musunuz? Üniversite başarılarınız nasıl?
Şimdi KADIKÖY Anadolu Lisesi sıralamaya da baktığınız zaman okul sıralamalarına gayet yukarıda olan bir lise. Şu an kaçıncı sıradayız bilmiyorum. Ben uzun süre önce takip etmeyi bıraktım işte lise sıralamalarını ama üni başarımız, üniversite başarımız kesinlikle çok yüksek. Hani her sene illa ki yurt dışına gidenler oluyor ki yurt dışı eğitimi konusunda söyleyeceğim bunu. Hani tıp fakültesi giden çok fazla oluyor. Full tamamen burs alanlar çok fazla oluyor. O yüzden üniversite başarısı için çok çok iyi bir okul.
Yine bir önceki soruyla bağlantılı olarak üniversite başarınızla birlikte yurt dışına yönlendirmeler nasıl? Yani bir öğrenci yurt dışında bir üniversite okumak istediği zaman sizin okulunuzda gerekli danışmanlık hizmetini, counseling hizmetini alabiliyor mu?
Yurt dışı yönlendirme için seminerlerimiz oluyor ve şu an okulumuzda aktif olarak AP yani Advanced Placement Class <laughs> sınıfları var. <laughs> Konuşamıyorum. Bu Advanced Placement sınıflarında bir AP programında hani biliyorsanız az buçuk neyden bahsettiğimi biliyorsunuzdur. Şöyle yurt dışı okullarla hani international eşit bir seviyede belli başlı dersleri görüyorsunuz. Bu dersleri ileride seçeceğiniz üniversitede sizin için ne bileyim burs ya da erkenden sınıf atlama konusunda size yardımcı oluyor ve çoğu yurt dışındaki üniversitenin Türk öğrencilerden istediği bir şey. Bunu sağlıyoruz. IB şu anlık yok. Getirecekler miydi, getirmeyecekler miydi bilmiyorum ama AP de kendi başına yeterli bir sistem zaten. O yüzden yurt dışı yönlendirmemiz var. Her sene de illa yurt dışına gidenler çıkıyor.
Kendim de kulüpleri ve sosyal hayatıyla ünlü bir okuldan geldiğim için bu sorunun cevabını gerçekten çok merak ediyorum. Kulüpleriniz var mı? Bir öğrenci her türlü alanda, her türlü hobisiyle ilgili bir kulüp bulabiliyor mu okulunuzda?
Yani Kadıköy Anadolu Lisesi'nin tabii K'si Kadıköy için olabilir ama biraz da kulüp için olabilir. Şöyle hazırlığa bir giriyorsunuz. İlk başta bir kulüp tanıtım günleri oluyor. Tabii ben online girdiğim için hazırlığa onları o kulüp tanıtımları 9'da yaşadım. Bir tanıtıyorlar size böyle kulüpler kendi gösterilerini yapıyor, onları yapıyor, bunları yapıyor. Şölen gibi bir şey oluyor. Hazırlıktayken 7-8 kulüpte olan insanları tanıyorum. Ben şu an bir 2-3 kulüpte fix duruyorum da. Çok çeşitli kulüplerimiz var. Hani aklınıza bir şey gelsin. Robotik, satranç, psikoloji, müzikaldir. Müzikal kulübümüz var ya. Müzikaldir. Hani her türlü şeyin kulübünü bulabilirsiniz Kadıköy Anadolu'da. Bulamazsınız da siz de açabilirsiniz. Ben şu an Community Involvement Project yani CIP'deyim. Gönüllülük esaslı işler yapıyoruz. Onun dışında Creative Writing, yaratıcı yazarlıktayım.
Bir de okul dergisinde görev alıyorum. Yani kulüp, etkinlik, bu tür şeyler çok yoğunlukta Kadıköy Anadolu Lisesi'nde ve bunu dersle beraber yürütme becerisi kazanıyorsunuz bir yerden sonra.
Peki Zeynep, okulunuzda nasıl etkinlikler düzenleniyor? Herhangi bir girişimcilik projeniz, balolarınız, güzel bahar etkinlikleriniz ya da kış balolarınız, yılbaşı yemekleriniz, MUN'leriniz var mı?
Etkinlik <laughs> Kadıköy Anadolu'nun diğer adı. Şöyle, bizim sene sonu okul grupları konseri tarzı bir şey oluyor. Bu sene sanırım 7 Haziran'a yapmışlar. Orada okulun kendi müzik grupları kurabiliyorsunuz, orada müzik grubu falan. Onların konserleri var. Sonra etkinlik dediğimiz biz her mutlaka şeyde işte bayramdır, seyrandır, her şeyde mutlaka bir şey yaparız. Okul iftarı vardı geçen hafta. Ondan sonra Kalfest var, Sporfest var. Bu sene ne kadar yapılabilir bilmiyorum da Kalfest yapılacak sanırım. Onlar bunlar bir sürü etkinliğimiz var. Kulüplerin de kendi kurdukları etkinlikler var. Mesela ben Model Court of Justice'in ekibindeydim bir ara. Şimdi değilim de hani öyle etkinlikler falan da kuruluyor. Kadıköy Anadolu'ya gelirseniz etkinlik bulamıyorum diye yakınma ihtimaliniz yok. Çünkü her şekilde her yerden bir etkinlik çıkıyor.
Bu videoyu izleyen çoğu ortaokulunun merak ettiği bir soru olduğunu düşünüyorum. Bize okulunuzun ünlü simit geleneğini birazcık anlatır mısın?
Şimdi şu simit olayına gelecek olursak ben onu yaşayamadım. Hani bizim rozet törenimiz varmış mesela, böyle ne bileyim bir sürü eskiden gelen işte alışkanlıklar, adettir falan filan. Bunlar varmış ama biz Covid nesili <laughs> olarak bunları çok yaşayamadık. Bizim de rozet törenimizi falan vesaire yeni yapacaklar. O yüzden simit atma olayını sana çok detaylı anlatamayabilirim ama benim bildiğim kadarıyla, benim çünkü tanıdığım Kadıköy Anadolu'ya giden ve çoktan mezun olan insanlar falan var. Çoktan bayatlamış simitleri böyle hani bizim okulun sembolü martı ya, maskotu martı ya. Öğrencilere de martılar diye sesleniyor. Hatta her okul açılışında şey afiş asılıyor. Martılarımız, martılarımız, evet, martılarımız evinize hoş geldiniz diye. İşte martı besleme adına biraz daha böyle şaka şeyli bir simit atma olayı oluyor.
Peki videoyu bitirmeden önce LGS öğrencilerine söylemek istediğin son bir şey var mı?
Ben şimdi kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Çok strese girmeyin.
Zeynep'e bu videoda bana yardımcı olduğu için tekrar tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Onun hesaplarına yine şuradan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir şey sormak isterseniz, aklınızda bir şey kalırsa onun hesaplarına benim şuradaki hesabıma veya bu videonun YouTube yorumlarına bırakabilirsiniz. Daha fazla video öneriniz ya da istediğiniz bir şey olursa da yine buralardan yazabilirsiniz. Böyle daha çok video çekmeyi planlıyorum. Daha çok okuldan arkadaşımı ikna etmek <laughs> istiyorum. Mümkünse tabii. Sağlıcakla kalın. Umarım hepiniz çok rahatlıkla bu son kalan günlerde çalışmalarınızı tamamlarsınız ve LGS'den çok iyi bir puanla çıkıp istediğiniz okullara yine çok rahatlıkla girersiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve bir sorunuz olursa bana yazmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.